Hocam şöyle bir soru var. İslam'da tecavüzün cezası nedir? Tecavüz eden kişinin kan, meni ve parmak izi delil sayılır mı?
<laughs> Güncel soruymuş be.
Nasıl abi?
Evet. Arkadaşlar, İslam'da zinanın hükmünü bilsek tecavüzün hükmü ortaya çıkar. Zina nedir? İki tane anlaşarak Allah'ın izni olmadan anlaşarak ikisi cinsel ilişkide bulunsalar bu zinedir. Yani Allah'ın izni olmadan ne demektir? Allah diyor ki iki tane çiftleşirken bir erkek bir dişi, bir erkek bir kadın bir araya gelirken Allah'ın izni olması lazım. İzni de nedir? Nikahtır. Gidersin istersin Allah'ın izniyle bu caizdir. O kadından erkek sonuna kadar ne yapsalar onlar için halaldır, mubahtır, hoştur. Ama Allah'ın izni olmadan bir kadın, bir erkek kişi rızalıklarıyla ya biz eğleniriz Allah'ın haşa ve kefe ne deseler ne olur? Bunun cezası var. Bir kadından bir erkek bir araya geldi. Cinsel ilişkide bulundular. İslam'da bunun cezası evliyse o erkek yani o kadın bunları rejim yapmaları lazım. Rejim nedir? Yarıdan gömülürler. Yani de çukur kazılır, gömülürler. Yani de koyullar içine taşlanırlar. Taşı ata ata ölerler. Ya acı. Değil mi? İnsanlık hakkı, insaniyet hakkı. Eğer o kişi tövbe etmişse, o kul tövbe etmişse Allah'ın emrine karşı gelmiş. Allah demiş yapma, sen yapmışsın. Şeriat nedir dedik? Şeriat paketinde iki şey var, üçüncü yoktur. Yap, yapma. Sen demişsen Allah Teala kırmızı çizgidir, yapma. Emirlerim kattıdır, sen yaptın. Bana ne dedin? Onun cezası taşlanacaktır. Re'fet yoktur. Allah Teala diyor tersine onu taşla insanlar görmesin diye, çocuklar görmesin diye yoktur. Taşla bir müminler de gelsin taife, onu görsüler, ondan sonra aktarsılar ne kadar vahimdir bu ceza. Bakın arkadaşlar, bir devlette 7 tane insan taşlansa 7 tane insan taşlansa, bugün de 80 milyon nüfusumuz var Türkiye'nin. 8 tane insan taşlansa desek, ha? İnan ki hiç kimse birbirine tecavüz etmez. Her şey kalkar ortaya. İşin içinde taşlamak var. Ama sen Allah'ın emrini çevirmişsin 5 seneye, 6 seneye, adam amatör giriyor mahpushaneye, uzman çıkıyor. Bu insanın akıl ürünü kasırdır. Şeytanidir. Ama Allah'ın emri. Yaratmış beni, yanımda kılavuz göndermiş. Nasıl yaşarım? Evet, evsiz ise, bekar ise, bekar kırpaçlanır. Ne diyorlar? Değnek. Değil mi? Kaç tane oralarına? 100 tane değnek vuracak. Onu da taife görsün. Sırtına değnek vurarlar. 100 değnek azdır. İnsan var bayılır, dayanamaz. 100 değnek çok zordur. Yani biz eşitten memnun değiliz. Ama Allah Subhanahu Teala bazen zalimle dinini, yani biz değnek görmedik. Rejim de görmedik. Ama eşit uyguluyor, biz de görüyoruz, ibret alıyoruz. Anlatabildim? Şimdi İslam'da hükmü budur. Neyin? Kendi rızalığıyla yapan iş. Budur hükmü. Kattıdır Allah'ın emirleri. Bak kendi rızalıklarıyla buluşmuşlar. İnsan ürününde iki tane rızalığıyla buluştu. Bunu tebrik etmek lazım. Yasalar böyle diyor, insanın yasası. Ama Allah'ın şer'inde iki tane rızalığıyla buluşsa Allah'a karşı gelinmiş, o zaman Allah'ın emri olmayan yapmışsalar bir işi kırpaçlanacaklar, evli sanacaklar, rejim taşlanacaklar ölene kadar. Eğer o tövbe etmişse o taşlamak onun için kefarettir. Burada biraz işkence çeker, o bir tarafta cennette saadet olur. Onun için bir kadın geldiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah onu taşladı, zina yapmıştır. Dedi ben ya Resulullah zina yapmıştım, temizle beni. Tövbe etmiş yani. Hatta Resulullah onu gönderiyor. Çocuğunu bırak, 2 yaşına yetişsin gel. Ondan sonra bir tarafta bir tane geliyor, işte zina yaptım. Resulullah ondan kaçıyor. Hatta soruyor bunun akıl dengesi, diyorlar yok bu tamamdır. Belki baskı altındadır, belki psikoloji bozulmuş. İntihar etmek istiyor, diyor ceblerine rejim. Emin oluyor, onu taşlıyor. Bir sahabe taş atıyor, başına geliyor. Kanı fışkırıyor üzerine diyor. Sahabe ona lanet ediyor. Lanet olsun kanından geldi üzerime diyor. Hayır Resulullah diyor, lanet etme. Bu öyle bir tövbe etti ki Medine ehline dağılsa o tövbe yeter bunlara.
Onun için o tövbe eden, taşlanan tövbe etmişse onun yeri cennettir inşallah. Onun için kefarettir. O kurtardı. Bir de yaşayan 70 milyon, 80 milyon insan da ondan ders alır, kurtarır. Gördük mü? Allah'ın emirleri böyle olur işte. Bir günde hırsız da öyledir. Adam hırsız yapıyor. Bir ay, 2 ay, bir sene, 2 sene, 5 sene parasına göre hüküm koymuşlar. Amatör giriyor mahpushaneye, bu sefer uzman çıkıyor. Eskiden dükkan soymuş, bu sefer banka soyuyor. Eskiden banka soyuyordu, bu sefer devleti çeviriyor. Mahpushanede uzmanlaşıyor. İnsanın pislik ürünüdür bu. Düzeni koymuştur. Ama Allah Teala diyor hırsızın elini kes. Vallahi televizyonda el kesseler, Türkiye'de 7 tane el kesilse 80 milyon kapısını açık koyar yatar. Uyur. Neden? Her çeşit korkar ya. Bu iş bu canı vermektir. Bu böyle değil. Canından bir parça. Kimse buna cesaret etmez. Bir adım atarken 40 sefer düşünür. Şu anda düşünmüyor bile. Nasıl olsa ben kurtarırım. Af maf da gelir bile, hele bu da var. Adam kurtarıyor. İyidir bu kendi rızalığıyla zina yapmışsalar. İslam'da tabi zorla tecavüz ediyorsa bunun haddi nedir? Daha çetindir. O da hakimin şeyine kalır. Durumuna kalır. O hakim orada ne karar verebilir bunu? Çünkü tecavüz ne demektir? Haddi aşmaktır, zulümdür. Bunun şeyi ayrıdır. Ondan dolayı bir bekar tecavüz etse değneklenmez. Onun hükmü ayrı olacaktır. Değneklenmek onun yüzden alır. Bir de tecavüz hükmü var. Tecavüz hükmü de o hakimin şeyine kalmıştır. İstese öldürür, istese şey yapar ama çetin bir azap verir ona. Sonuçta bu ne zaman bir kadının üzerine saldırıp tecavüz etmiştir. Ama İslam bunu böyle değil. İslam bunu kökünden kazıyor bu müşkülatı. Yani bu bir müşkülattır. Bakın ben geçen gün, iki gündür televizyonlarda, radyolarda yolda gelirken duyuyorum. Konuşturuyorlar psikologları, eğitimcileri. İşte diyorlar ki insanlara öğretmemiz lazım, çocuklarımıza öğretmek lazım, cinsel duygu ihtiyaç var, bunu gidermemiz lazım. Ama bu gidermenin bir adabı var, sınırı var, adeti var, urfu var. Bunları İslam anlatıyor zaten çocukluktan. Sen İslam paketini rafa koyduktan sonra he? Tabi açık çıktıysa bu sefer geliyorsun paketten bir şeyler Takdim. Ya İslam zaten bunu dini çocuk gözünü açar dünyaya. İslamiyet bunu törpülüyor. Bunu anlatıyor. İyidir. Bu İslamiyet'te sorun yoktur. Bir Müslüman çocukluktan yetişiyor. Zinanın cezası recimdir. Bekar insan kırbaçtır. Türbe kabirde azabı var bunun, zinanın. Ahirette azabı çetindir, ateşte yanarsın. Bu şekilde bunları bildikten sonra zineye kalkar mı? Kalksa da bile 40 düşünür o zineyi yapana kadar. Ondan sonra yarıdan geri döner mümin insan. Ama sen bunu yetiştirmesen o adam balıklama atlar. Ki bugün de böyle olmuş. Ondan sonra bu da bitmiyor. İslam bu işi çoktan kazıyor, hallediyor çözümü. Yani bizim gelelim o hırsızın meselesine. He? Adamın evini hırsız soydu. Her şey site, mahalle, bütünü adama saldırdılar. Niye kapıyı kapatmamışsın, niye böyle yapmadın? Hep kabahat dedi. Ya dedi tamam da o hırsızda hiçbir kabahat yoktur. Şimdi bu kadında hiçbir kabahat yok mu? Diyebiliriz değil mi? Yani şimdi mesela bir kadın tecavüze uğrarken ne için uğruyor kadın? Bakıyorsun o kadın tecavüze teşvik etmiştir karşı tarafı. Yani bir yırtıcı hayvan açtır. He? Sen onun zararına uğramamak için ondan kaçacaksın. Ama sen onun önünde gel dolaş, elinde de eti dolaştır, koklat, onu heyecanlandır, hayvan sana saldırır. Sen kadınlar bir günde yarı çıplak girişmişler. O hayvanların ne yapıyorlar? Kabartıyorlar. Zaten eğitimi de sen vermişsin. 90 senedir bu ülkeyi kim yetiştiriyor? Senin metodun yetiştiriyor. Onun için yürüyüşe çıkıp kadın hakkı neye bağırıyorsun? Siz yetiştirdiniz, biz değil. Eğitim bizim elimizde değil. Şeriat paketi rafa kaldırılmış 90 senedir. Siz yetiştiriyorsunuz. Neyle yetiştiriyorsunuz bunu? Kendi ürününüzden. O zaman hatasını da ödeyin. İslam bunu çözmüş. Kadın niye çırılçıplak geziyor? Hiç duydunuz mu bir kapalı kadına saldırmışlar, tecavüz etmişler? Binde bir sefer olabilir. İstisnalar kaideyi bozmaz. Ama bir kadın çırılçıplak dolaşıyorsa, her şeyi meydandaysa niyeti olmayan bile niyetleniyor. Eskiden atasözü var. Kasımpaşalılar gibi. Ne dermiş? Yani öyle ki o kadınlar ölüyü diriltiyorlar.
Ha? Yani aklında cinsel meselesi olmayan kadın oturmuş benim minibüste karşıma her yeri meydandaysa, koksu moksu her şeyi meydandaysa sen buna iki tarafa da eğitim verilmemişse o zaman iki tarafta faturasını çeker. Onun için arkadaşlar bu hadiseler elimdir. Evet biz kınıyoruz. Kınıyoruz. Şeriat bunu kesinlikle ölüme kadar mahkum etmiş bu meseleleri. Ama bir de gelin çulahımızı koyup bu işin önüne arkasına bakalım. Bu iş nasıl çözülür? Bu iş bir hadise üzeriyle değil. Şimdi sen bir kanun çıkart, de tecavüzün hakkı idamdır. Evet yarıya %50'ye düşer. Ama yine devam eder. Kökü kesilmez. Bir müddet olur geldikçe kalkar da. Neden? Çünkü sen kökünden keseceksin. Fitneye sebep olan, aynen hırsızlığa sebep olan nedir? Kimse kapısını yatarken, uyurken kilitlemiyor. Hırsızlar da meydanı cırıtlarlar. O zaman herkes kapısını kilitlese hırsızlar ne yaparlar? Limitleri düşer. O zaman kadınlar da çırılçıplak dolaşmasılar, yalnız yere gitmeseler, ne işi var bir kadının yolculuk yapıyor tek başına? Yarı çıplak girinmiş gidiyor. Yani işte gördük ondan önce tecavüz değil. Tecavüz ettiler, kesiyorlar, parçalıyorlar. İstanbul'da da oldu bunlar. Her yerde oluyor. Neymiş? İşte lisede arkadaşlar gitmiş arkadaşıyla, erkek arkadaşıyla, boyfriend onunla okusular. Yani üniversitede okuyor, okusular. Ondan sonra erkek ondan doymuş. Amerikan filmlerine de bakarken korku film, testere bilmem ne. Bunu da istemiş uygulasın bunlar da. Bunlar da oldu. Demek ki bunu kökten halledeceksin. Böyle bu televizyonlarda çıkıp bağırmaktan, çağırmaktan olmaz. Bunun çözümü şeriat paketini indireceksin. Hiç olmazsa bu konuda uygulayacaksın. Evet ben buradan kadınlara da sesleniyorum. Yani hiç mi hırsızda sebep yoktur? Külahınızı koyun bunu düşünün. Geçen gün Rusya'da bir video izledim. İnternette geldi. Belki %80'iniz de duymuşlar. Rol yapmışlar. Kapalı bir kadını getiriyorlar. Bir süpermarkette büyük bir ne diyorlar büyük marketlere? Yok bu he yani böyle şey bu cevahir gibi ne diyorlar böyle? He, mol. O molda dolaşıyor kadın. Kimse kapalı bakmıyor ona. Ama bir kadını getirmişler pantolon girmiş. Normal pantolonda. Kamera gizliyor. Kaç tane sataşıyor ona.
Aynensini Amerika'da yaptılar. Bak bunlar internette var. Ben bunları gayipten konuşmuyorum. Gizli de ben gördüm demiyorum. İnternette, Facebook'ta var. Bu da yayılıyor. Bir kadın bir kilometre yürüyor. Amerika'nın meşhur bir caddesinde. Aynen kadın güzel de değil, orta. Ne çirkindir ne güzeldir. Dikkat çekme şeyi de yoktur. Normal bir kot pantolonu girmiş. Gidiyor Amerika'da ha, medeniyet kalasında, hürriyet kalasında Amerika yürüyor. Ha? Yolda 3-4 tane sataşıyor ona. Amerika gençleri kibar, efendi sataşıyorlar. Aynen kadın bir saat sonra el başını bağlıyor sadece. Yürüyor, kimse ona bakmıyor. Bak bu Facebook'ta var. Bu denenmiştir. Onun için kadın kapandı. Artık sen ondan sonra geldiyse bu bir musibettir, fitnedir, iptiladır. Allah insan sabreder burada, evet. Kaza kadere boyun eğer. Ama sen sokakın ortasında, caddenin ortasında ben duruyum, kaderimde var ise araba gelir vurar beni, olmaz. Evet. Arkadaşlar. Bir de soruda ne vardı? DNA meselesi vardı. O neydir?
Kan, meni
Tabi bunları bak bunlar kadılık hükmünde şarttır. Yani kandır, menidir, tırnağında saçtır. Bu ilim ilerlemiştir. Bunu cinayette araştırmak için İslam bunu kullanır ki bunu sahabe zamanında kullanmışlar. Bir türlü buna benzer şeyleri. Ama ben size bir hadise aktarayım arkadaşlar. Bunu da bu cevabı bitireyim. Şimdi Hazreti Ömer'in zamanında hilafeti zamanı 10 sene sürdü. İslam temeli 10 senede atıldı. O bir gün bakarlar bir kadın ölü Medine'nin kıyısına atılmış. Bulurlar onu, getirirler Hazreti Ömer'e. Hazreti Ömer hemen yuvarlak masayı toplar. İstihbarat, MİT teşkilatı, emniyet teşkilatını toparlar. Gidin bunları götürün, araştırın filan, kameralara bakın filan der mi? Hayır. Ne der bilir misiniz? Raşid Halife ya. Ya Rabbi diyor, bu katili benim ayağıma getir. Sadakat Raşid Halife. Ya Rabbi katili benim ayağıma getir. Katil 3 gün olmaz gelir Hazreti Ömer'in yanına itiraf eder. Ben katlettim der. Ne için? Şu anda olayı hatırlamıyorum.
Aralarında bilmem ne olmuş, kendi hanımıymış, babasının hanımıymış, şu anda hatırlamıyorum. Maksat katil gelir kendisi itiraf eder. Bakın İslam devletinde anlatabildim. Allah'tan sonra gücümüz Allah'tan alırız. Allah bizim ayağımıza getirir. Onun yanında maddi sebeplere de sarılırız sonuna kadar. İşte DNA'dır, cinayettir, el izleridir, kameralardır, bunları hepsi kullanmak zorunda. Kullanmasak vebal altına gireriz. İslamiyet değil çağ dışı. Yan gelip yatayım. Ama ne zaman da Hazreti Ömer gibi olan bir lider, yani bir şef, o zaman da halal olsun. Onu da yapsa Allah getirir katil ayağını. Evet.